Gel bir otur.
Bana neler neler dedi.
Bir daha o çocuğu yanında görmeyeceğim Pelo. Seni son kez uyarıyorum.
Ben de mi böyle yapmalıyım Ferit?
Yalı Çapkını dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Dizimizde işte bizim hikayemiz bu dediğimiz aylar sonra ortaya çıkmış bulunmakta. Yalı Çapkını tekrar tarihindeki yerini aldı. Peki neydi bizim hikayemiz? Nasıl oldu da izleyici Yalı Çapkını terk etti? Bizim hikayemiz bir yalı hikayesiydi. Her odasının bir ev olduğu, her karakterin siyahı ve beyazıyla varlık gösterdiği, birbirine karışmaya ve alışmaya çalışan iki farklı mevsimin bu yalıdaki aşk hikayesiydi. Konudan bağımsız izlendiği için dizimiz büyük bir kan kaybetmişti. Ama reytingler aynı kaldığı yerden devam edecek. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.